For döngüsü. For döngüsü while döngüsüne göre farklı bir yapıdadır. Bu döngünün söz dizimi şekildeki gibidir. İlk ifade döngünün en başında bir kereliğine koşulsuz olarak çalıştırılır. Bu başlangıç ifadesidir. Her tekrarın başında ifade 2 yeniden değerlendirilir. Bu ifadeden true sonucu elde edilirse döngüye devam edilir ve döngünün etki alanındaki deyimler çalıştırılır. Bu ifadeden false sonucu elde edildiğinde etki alanındaki deyimler çalıştırılmaksızın döngü sonlandırılır. İfade 3 ise her yinelemenin sonunda çalıştırılır. İfadeler birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Süslü parantezler içindeki kod bloğu tekrarlanacak alandır. Bir önceki derste while döngüsüyle 0'dan 10'a kadar tüm sayılar ekrana yazdırılmıştı. Bu işlemi for döngüsüyle de yapabilirsiniz. Yeni bir dosyayı for PHP olarak kaydedin. For döngüsü içinde birinci ifadede count değişkenine 0 değerini atayın. İkinci ifadede count değişkeninin 10'dan küçük veya eşit olacağı şartı yazın. Üçüncü ifade ise artım işleminin kaçar kaçar olacağını belirtmek için kullanılır. Burada count değişkenini 1 arttırın. Süslü parantezler içinde echo komutuyla count değişkenini ekrana yazdırın. While örneğindeki gibi count değişkenini arttırmaya gerek yoktur. Çünkü bu işlem for döngüsü içinde yapılmaktadır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde 0'dan 10'a kadar sayıların ekranda yazıldığını görebilirsiniz.